Değerli izleyiciler, Inveo Portföy için hazırladığımız e, Paranın Aklında bugün konuğum Serdar Cihat Alan. Kendisi e, çekirdekten yetişme borsacı, öyle diyelim. on üç yıldır bilfiil e, profesyonel borsa e, işinle uğraşıyor. Yani herhangi bir aracı kurumun veya bir şeyin sahibi değil ama bilfiil bağımsız yatırımcı. Çok profesyonellerle konuştuk ama bağımsız yatırımcı olan, yani kendisini borsa üzerinden e, var eden, işi o olan e, birinle bu zamana kadar konuşmamıştık. Halbuki e, hani Nasrettin Hoca'nın bir şeyi vardır.
Evet.
Damdan düşmüş de hoca e, tabip çağırın falan diye bağırdıklarında kafasını zor bela kaldırmış. Damdan düşeni çağırın diye. <laughs> Şimdi bu, şimdi bu iş biraz da böyle borsada birkaç kere damdan düşmek, sonra kendini tedavi etmek, sonra bir daha düşmeyecek şekilde öğrenmek gerekir.
<coughs> Aynen öyle. Aynen, aynen.
Bu uzun laftan sonra ben e, Serdar Bey'e hoş geldiniz diyeyim tekrar. Bey, e, şimdi şey de kendinizin e, yaptıklarını, işte Amerika'ya gittiniz, e, oradan ticaretle uğraştınız burada da. Sonra e, bir zaman geldi ki artık sadece borsayla ilgilenmeye başladınız. Bilfiil sabahtan akşama kadar e, ekran önünde borsada alım satım yapıyorsunuz. E, ve bunu on üç senedir sürdürüyorsunuz. Burada da göstereyim. Bir de kitap bastınız. Borsada adım adım stratejiler ve kazanmanın psikolojisi. Bu kitapla ilgili daha geniş bilgi almak isteyenler varsa e, Inveo Portföy'ün içindeki e, kitap dünyasında bulabilirler. E, ama <clears throat> ben şimdi kitabı değil de kitabın içindeki stratejilere e, veya kitaba koymadığımız stratejilere e, sormak isterim. Borsa tabii bilgiyle yapılan bir iş. E, para kazanmak kadar para kaybetmek de burada e, mümkün.
Gayet doğal.
Bazen bilgili olsanız bile kurtarmıyor. O da o zaman da kaybedebiliyorsunuz.
Aynen.
Ama e, tekrar eden bir oyun bir taraftan da bu. <clears throat> Yani bir seferinde para kaybedilebilir ama düzenli bir metotla çalışırsanız uzun dönemde kazanma olasılığınız daha fazla olabiliyor.
Kazan, evet.
Şimdi bu herkesin bildiği bir şey ama bu <clears throat> kazanma olasılığınızı, ihtimalinizi arttırmak için ne yapmak lazım? Sizin e, başınıza gelenlerden e, edindiğiniz, ya bunu bir daha yapmayacağım dediğiniz e, ya da bak bu iş çalışıyormuş, bu yöntem çalışıyormuş dediğiniz şeylerden bize biraz anlatır mısınız? Borsaya yeni giren insanlar için.
Memnuniyetle. Şimdi e, Borsaya başladığımda Cüneyt Bey, aynı şu anki insanların birçoğunun yaptığı gibi o zamanlar e, Twitter bu kadar meşhur değildi. Hatta yoktu diye biliyorum, tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bizler forum sitelerine girip forum sitelerinden hisseler hakkında bilgi alırdık. Ama oradaki insanların yazmış olduğu, kim olduğu belli değil. İşte herkes birisi diyor bu hisse uçacak, şöyle olacak vesaire olacak.
Hı
Bizler tabii kanıp o hisseleri alıyorduk. Tamamen bilgisiz bir şekilde. Yani ne olduğunu hiç bilmiyoruz hissenin. Yani o hisse kar yapıyor mu şirket, yapmıyor mu? O konuda hiçbir bilgimiz yok. Ben de böyle başladım. Hiç abartmıyorum. Hatta arabamı sattım Cüneyt Bey belli bir müddet sonra.
hı. Hı hı.
Bu arabamı sattığım zaman parasını borsaya koydum.
Evet.
Tam on beş gün sonra Cüneyt Bey arabanın tekeri bile kalmadı. Hepsi gitti. Hiçbir şey kalmadı. Ben sonra kendi kendime düşündüm. Nerede hata yapıyorum? Hata belli. Herkese inanmakta. Tabii belli bir süre geçmişti. Az çok bir bilgimiz vardı. Dedim ki ben bundan sonra bunları bu hatalarda yapmayacağım. Sadece sağlam hisselerde pozisyon açıp sabırla bekleyeceğim. Bakın bu çok önemli. Paramı çıkartana kadar sabırla bekleyeceğim.
Hı hı.
Ve tüm o kötü hisselerin hepsini satıp kendimce dört tane güzel bir hisse seçmiştim. Zamanında öyleydi.
Hı hı.
Bekledim ve nasiptir. Ben işlemi yaptıktan sonra tam iki hafta boyunca rally oldu borsada.
Hı hı.
Ben o kaybettiğim arabanın hepsini geri aldığım gibi daha da fazla para kazandım.
Hı hı.
Paramı çektim. E dedim ki demek ki bu işin doğrusu doğru hissede olmak.
Hı
Ve Cüneyt Bey inanır mısınız? beş yüz tane hisse vardı. beş yüz tane hissenin hepsinin tek tek faaliyet raporunu indirip aylarca ben okudum.
hı.
Hafta sonu dahil olmak üzere.
Hı hı.
Yani e, bazen gözüm batıyordu. Gözümü kapatmak zorunda kalıyordum. Hani hiçbir şeye bakamıyordum. O, o derece size söyleyeyim. Bu işin gerçek şeyi okumaktan geçiyor. Her şey bilgi. Yani
Hatta belki şöyle de bir şey söylenebilir. Orada da dipnotları belki de bütün hepsinden daha...
aynen aynen yani <laughs> kesinlikle ya artık hepsinin şeyini biliyor olduk. Ve ben bunların hepsine Cüneyt Bey tek tek her şirkete bakın hiç abartısız A harfinden Z harfine kadar puan verdim. Birden yüze kadar. En çok puan alan şirketleri ta- takip etmeye başladım ve onlar üzerinden para kazanmaya başladım.
Hı.
Fakat Cüneyt Bey tabii ki şimdiki bilgimiz hiçbir zaman yoktu. Şu anki bilgimiz gerçekten çok fazla bir e, tecrübe edindik. Şu anki bilgim olsaydı benim en büyük hatalarımdan birisi çok e, ciddi miktarda bazı hisselerde pozisyon açtım. Yani yüksek miktarda lotlar aldım.
Hı.
Para da kazandım, kazanmadım değil ama tutamadım elimden. Neden? Sabrım yoktu, o psikolojim yoktu.
Eğer o olsaydı,
E biraz da krediyle alınan hisseler istese bile insan elinde uzun tutamayabilir yani.
ya yok, ben krediye hiç girmedim.
Öyle mi? Tamam.
Hiç krediye girmedim. Krediyi de sadece kendi ana öz sermayemde her zaman al sattım.
Kaldıraç kullanmadınız mı?
Kitapta da zaten kimseye krediyi tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Herkesin kendi.
Evet.
Yani sabır bu işte Cüneyt Bey, doğru hissede eğer pozisyon açtıysanız büyük para kazanmanın püf noktası şuradan geçiyor. Net olarak beş ile altı yıl arası bekleyeceksiniz. Büyük para kazanmak istiyorsanız.
Hı.
Bunun bir sırlarından birisi de sığ hisseler olacak. Yani lot sayısı az olan hisselerden bahsediyoruz. Yani elli milyon lotun altında, kırk milyon, otuz milyon. Ne kadar azsa Cüneyt Bey, bu hisselerin toparlanması spekülatör tarafından daha rahat oluyor.
Hı.
Ama buradaki püf nokta şudur. Bu lot sayısı az olan hisselerin sermayesi de düşük oluyor. Karlılıkları sermayesinin en az üç misli, dört misli, beş misli fazla gelmesi lazım. Yani on milyon sermayesi olan bir şirket yıllık elli milyon para kazanıyorsa bu şirket çok başarılı bir şirket. Çünkü on milyon koymuş, elli milyon kazanmış. Ama bir başka şirket var, bir milyar koyuyor, beş yüz milyon kazanıyor. Hani elli milyona göre beş yüz milyon nedir? on, on katı fazla.
Hı hı.
Ama koyduğu sermayesine göre az.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim tercihimiz az lot, az sermaye ama çok karlılık. Zaten bu tür şirketleri biz zamanında tespit ettik. He, elimizde kaldı mı kalmadı. Kalsaydı çok anormal paralar kazanmış olacaktık. Yani kazandık.
Peki ama zaten bir de mesele şu değil mi? Yani mesela beş sene bekliyorsunuz. O beş senenin içinde bazen hisse senedi sizin yatırdığınız paranın iki misli oluyor.
Evet.
Satmıyorsunuz, daha fazla bekliyorsunuz. Ee, sonra düşüyor. Hey Allah keşke satsaydık falan diyorsunuz muhtemelen. Sonra gene çıkıyor. Şimdi buradaki e, şey nedir? Mesela paranızı çıkardıktan sonra, faiz maliyetini çıkardıktan sonra siz yüzde kaç kazandığınızda ya tamam e, herhalde artık çıkmak lazım diyorsunuz ya da hiç öyle yüzdesine falan bakmayıp e, temeline mi bakıyorsunuz, tekniğine mi bakıyorsunuz? Çıkış ne zaman?
Hemen evet.
Çünkü burada e, belki de hisse senedi yatırımının en e, püf noktası çıkma zamanını belirlemek.
En püf noktası. Şimdi şöyle, buna yakın geçmişte bir örnek vereyim. Geçen yıl bir hisseyi ben tespit ettim Cüneyt Bey. Yatırımlarından dolayı.
Hı hı.
Hissenin maliyeti o zaman için yirmi sekiz otuz liraydı. Hisse ismini paylaşmıyorum tabii ki şey olmadığı için.
Tabii. Tamam.
Dedim ki bu hissenin yatırımlarının bitmesi ve ben bu hisseden para kazanmam, yani en maksimum iki bin yirmi beş yılı sonu, yani iki bin yirmi beş yılı sonu üç yıl bekleyeceğim.
Kendimce herhangi bir hani e, şu katı gider diye bir şey koymadım. Ama kafamdaki e, tespitim en az on misliydi hissede.
Hı hı.
Yani yirmi sekiz otuz liralık hisse iki yüz seksen üç yüz lira olur gibi bir tespitim vardı.
Hı
on katı da ben dedim yani üç yılda güzel bir kazançtır, fena değil dedim.
hı.
İnanır mısınız on dört ayda on katına geldi hisse.
Ne, neye geldi? on dört ayda on katı.
on dört, on dört ayda on katına geldi hisse.
Evet.
Yani yirmi sekiz liradan iki yüz seksen liraya geldi.
Evet.
Ve hala bu hissede performans var, bekliyorum. Ve mesela bunun maliyeti, yani bir hissenin ederinin tespiti, bazı T E O'lar var. Şimdi o T E O'ları aslında şirket e, C E O'ları, Cüneyt Bey, burası çok önemli, izah etmek istiyorum. K A P haberlerinde söylüyorlar, saklamıyorlar Cüneyt Bey. Ama bizim insanımız okumuyor Cüneyt Bey.
Hı hı.
Oradaki mesela C E O diyor ki benim diyor ciro şu kadar şu kadar milyar dolar.
Hı hı.
İnsanlar o cirodan şirketin e, net kar marjı belli yaklaşık olarak.
Hı hı.
O net kar marjını çıkartırsa onu T L'ye çevirip sermayesine böldüğünde F K'sıyla da çarptığında hissenin belli bir ederi ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu bulunuyor matematik olarak.
Hı hı.
Ben her zaman matematiği kullanıyorum.
Evet.
Matematik olarak, matematikle para kazanıyorum aslında bakarsanız.
Hı hı.
E bir baktım şimdi C E O'nun söylediğine göre daha şirketin en az beş katı daha gitme potansiyeli var. Yani şirket elli katına kadar e, performans gösterecek. Dolayısıyla ben on misli kazandığım halde sizin sorunuza cevap veriyorum. Şu an çıkmıyorum, bekliyorum. Niye? Şu an yukarıda potansiyeli var. Çünkü bunu ben tespit etmedim. Şirketin C E O'su kendi ağzıyla söyledi. Ki yatırımları da var zaten.
Hı hı.
E, dolayısıyla benim burada çıkmamı gerektiren bir sebep yok. Bekleyeceğim.
Evet.
Yani zaten kayıp ettiklerim Cüneyt Bey, hisselerdeki kaybım. Yani benim <clears throat> bakın bir hissede size çok abartı gelecek. Hani buradan da söyleyeyim. Hiç satmasaydım X hissesinde yaklaşık benim yirmi beş milyon lotum olacaktı. yirmi beş milyon lot. Piyasa değeriyle yaklaşık bugünkü T L bazında iki milyar T L.
Hı hı.
Bakın, yani bugünün parasıyla iki milyar T L. Ama benim elimde var mı? Yok Cüneyt Bey. Tutamadım.
iki milyon T L diyorsunuz herhalde.
iki milyar, iki milyar, iki milyar.
iki milyar. Bugünkü T L değeriyle.
Bugünkü parayla iki milyar T L Cüneyt Bey.
Hı hı.
Ama bakın ben tutamadım. Ve sadece altı yılda, pardon iki bin on altı, iki, yedi yılda
Hı hı.
yatırmış olduğum para sekiz yüz bin lira olacaktı. sekiz yüz bin liraydı zaten o zaman için. Şu an iki milyar T L.
Hı hı.
Tutamadım.
Anladım.
Şimdi aynı şekilde burada yakalamışım belli bir hisseyi. Niye Eski tecrübemi kullanmayayım. Sabredeceğim burada. Yani rahat rahat sabredeceğim. Parayı böyle kazanılıyor. İnsanlar sabredemiyoruz Cüneyt Bey. Yatırımcının en büyük derdi kar üstünde bekleyememesi.
Anladım. Peki. Bunun dışında yatırımcılara vereceğiniz başka öğütler var mı? Yani şunu yapın, şunu yapmayın, şöyle yatırımlarda şöyle davranın vesaire falan diye.
Elbette ki şimdi yatırımcılar e, bir hatalarından birisi tüm paralarını tek seferde kullanmaları. Kenarda mutlaka bir yüzde on, yüzde yirmi borsanın düşüşüne karşı bir nakit olması lazım.
Hı.
Aynı şekilde e, emtiada pozisyon açabilirler. Yani sadece borsa yatırımı olarak değil.
Hı.
Çünkü bu finansal okuryazarlıkta ne kadar bu yatırımları çeşitlendirirseniz e, olası e, finansal bozukluklarda o kadar defansif olursunuz, rahat edersiniz. Altın gene portföylerinin belli bir bölümünde tutabilirler. Altın istediği kadar çıkmıyor, etmiyor desinler, deseler de e, her zaman için bir e, backup'tır. Yani e, yedek bir silah gibi düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
E, hisseleri de en az beş ile on çeşit arası olacak. Yani en az beş çeşit hisse olması lazım.
Hı hı.
Ya da beş
Çeşit derken farklı sektörlerden mi yoksa?
farklı sektörler, farklı sektörlerde tabii beş farklı sektörde en az hissesi olmasa bu on his, on farklı sektörde olursa çok daha idealdir benim şeyimle, görüşümle.
Hı.
Bunların tabii ki oransalları da çok beklentisi olan hisselere yüzde yirmi portföyünü koyabilir, yüzde otuz koyabilir. Bu tamamen kişinin beklentisine göredir. Bu yatırımları mutlaka bu şekilde dengelemeleri şart. Bunları dengelemezlerse zarar görürler.
Evet. Evet. Peki o zaman şöyle de bir soru sorayım. Önümüzdeki dönemde borsayı ne bekliyorsunuz? Bir de tabii hisse senetlerini içinde hangi sektörleri önde görüyorsunuz? Bir bunu sormak isterim. Bir de tabii yatırım fonlarına. Çünkü bazı küçük yatırımcılar var ki onlar, hatta büyük yatırımcılar bile yani tek bir hisseye veya birkaç hisseye girmeyi şey görüyor ya da küçükse fonu yetmeyebiliyor.
Tabii.
Altına, emtiaya vesaire falan ama bunları yatırım fonlarında çeşitlendirme daha kolay yapılabiliyor ve daha küçük miktarlarda girebiliyorsunuz yahut büyük de girebiliyorsunuz. Çeşitlendirme daha kolay olabiliyor. Ee, yani burada yatırım fonlarını da seçerken acaba ne yapmak lazım? Çünkü hatırı sayılır bir yatırım fonu e, yatırımcısı var.
Evet. Tabii.
Evet, bu iki soruyu sorayım kısaca.
Şimdi borsanın e, beklentisi olarak şöyle söyleyeyim. Borsa rekorlar kırıyor diye haberler yapılıyor ama burada şu şekilde bakmak gerekiyor Cüneyt Bey. Borsa rekor kırıyor ama portföyünüz dolar bazlı, yani döviz bazlı, kendisi rekorunu kırdı mı? Ben şimdi kendi açımdan size açık açık söyleyeyim. Sene başındaki benim döviz pozisyonum, borsadaki döviz pozisyonumla şimdikinin arasında Yaklaşık bir elli bin dolar eksi var.
Hı hı.
Yani ne kadar kendim iyi de bilsem, iyi de yönetsem de elli bin dolarlık açığım var benim. Yani dolar bazında elli bin dolar zarardayım.
Hı hı. Evet. Evet.
Bilmeyen bir sürü yatırımcının çok daha fazla bu e, zararının olduğunu düşünüyorum. Tabii herkesin kendi bütçesine göre.
Hı hı.
E, bunu iki türlü bakmak lazım. Yani dolar bazlı mutlaka insanlar bakması lazım. Bunu da dolar bazlı portföyü koruyabilmek için de çok doğru hisseleri seçmek şart. Yani hisseleri döviz bazlı kendisine kazandırması lazım. T L bazlı değil.
Hı hı.
Çok bilinen şirketler bakıyorsunuz T L bazlı kazandırmış gibi gösteriyor ama dolar bazlı maalesef sene başından beri çok büyük zararda. Yani yatırımcılar zararda.
Hı hı. Evet.
İnsanların buna dikkat etmesi gerekiyor. E, döviz bazlı kazandıran hisseler belli. Bu da araştırmadan geçiyor Cüneyt Bey. Bunu insanlar araştıracaklar. Hani çok zor bir şey değil ama araştırmadan da olmuyor.
Evet.
E, fonlara gelince fonların da belli fonlar var. Bazısı çok ciddi miktarda para kazandırıyor.
Hı hı.
Bu fonları da araştırdıkları zaman çok rahat bulacaklar. E, yatırımcı tabii herkesin kendine göre e, bu fonları seçme e, durumu var.
Hı hı.
Az parayla da e, seçebilirler. Tabii fonun avantajı şu oluyor. Finansal okuryazarlık, işte borsayı bilmeyen insanlar oradaki fonun yöneticisi bütün bu finansal enstrümanları çok iyi bildiğinden kişinin yatırmış olduğu parayı çok doğru şekilde yönetebiliyor. Yani oradaki kazanç hemen hemen T L bazlı garanti. Yani zarar en azından zarar yazmazlar. Tabii ki bu çok çok önemli bir şey.
Evet.
Sizin bu tavsiyenizi de e, yatırımcılara altını çizerek e, iletmek isterim.
Hı hı.
Güzel bir tavsiye. Buna mutlaka ilk başta belli bir portföyün belli bir kısmını koyabilirler. Kendilerini hedge etme bakımından en azından. Burada zararları olmaz.
Anladım. Peki. Ee, çok teşekkür ediyorum Serdar Cihat Bey. Yani e, işin pratiğin içinden gelen öneriler bunlar.
Rica ederim. Evet.
E, büyük bir samimiyetle de e, tecrübelerinizi aktardınız ki o tecrübeler büyük paralar e, yatırarak bazen de e, zarar ederek kazanılmış tecrübeler.
Evet. Aynen.
Onun için e, belki e, bu konuda yeni e, girecek olan, borsada yatırım yapacak olan yatırımcılarımız e, hiç değilse zarar etmeden e, bunları öğrensin.
Amacımız o Cüneyt Bey. Cüneyt Bey, benim amacım bu kitabı da çıkarmaktaki en önemli kimsenin zarar etmemesi.
Evet.
Yani insanlarımız okuyup lütfen e, borsaya girsinler.
Evet.
Okumadı, girdikleri her borsadaki hareketlerinin zarar etme olasılıkları yüzde doksan.
Evet. Yani borsada kolay yol yok. Hani meşhur şeyin e, E, bir Yunan filozofunun kral demiş ki e, bana e, kolayca geometri öğret.
Yok.
Krallar için geometri yolu yoktur de. <laughs> Yani krallar için özel geometri yolu yok demiş.
Evet.
Meşhurdur. E, bu da onun gibi yani çalışacaksınız, araştıracaksınız. Aslında bunun ata şeyi, ana fikri bu konuşmanın benim gördüğüm kadarıyla o.
Aynen öyle Cüneyt Bey. Borsa hani kolay para kazanılan bir yer diye kimse öyle görmesin.
Hı hı.
Öyle olsaydı Cüneyt Bey herkes bırakırdı işini gücünü, borsaya girerdi, para kazanırdı.
Tamam, çok doğru. Ee, çok teşekkür ediyorum Serdar Bey.
Ben teşekkür ederim Cüneyt Bey.
Evet.
Çok mersi, memnun oldum.
Evet, evet. Sevgili izleyiciler, Inveo Portföy için çektiğimiz Paranın Aklında e, bugünkü konuğum Serdar Cihat Alan idi. E, doğrudan pratikten e, önerilerini, tecrübelerini size nakletti. Ümit ediyorum ki faydalanmışsınızdır. Gelecek hafta yeniden karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.